Evet, basınç konusunun şöyle genelini bir tekrar edeceğimiz ünite sonu virtüöz testlerimizle beraberiz. Ölçme 14. Kaldırma kuvvetinden önce bir basıncı bir adam akıllı tekrar edelim bakalım. Virtüöz test. Birinci sorumuz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan ortamda K, L, M, N noktalarının toplam basınçları sırasıyla PK, PL, PN olarak verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. K ve L eşittir. Kesinlikle eşittir. Neden? Her ikisi aynı hizada, aynı seviyede, her ikisi de aynı açık hava basıncına maruz. Bundan yana bırakın. PM, PN'den büyüktür. PM, PN'den küçüktür. Yukarılara çıkıldıkça basınç azalıyor arkadaşlar. Sildik bunu. PM, PL'den küçüktür. Evet. L deniz seviyesinde büyük açık hava basıncına sahip. PM yukarılara çıktık. Üzerindeki hava kütlesi azaldı. Hava kitlesi azaldı, öyle söyleyelim. Onun basıncı daha az olacaktır. 1 ve 3 doğru cevabımız Denizli. İkinci sorumuz. K ve L tuğlaları özdeş süngerlerin üzerine konulduklarında şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre süngerlerin çökme derinliklerinin farklı olmasının nedeni, çökme derinliklerinin farklı olmasının nedeni basınç. Batma eylemi tamamen basınçla alakalı. Basınç büyükse çok batıyor, basınç küçükse az batıyor. Bitti. Katı basıncında en çok üzerinde durduğumuz nokta buydu. Buna göre süngerlerin çökme derinliklerinin farklı olmasının nedeni, tuğlaların süngere temas eden yüzey alanları eşit ise K tuğlasının ağırlığı L'den büyüktür ki basıncı fazla olsun, doğru. Tuğlaların ağırlıkları eşit ise K'nin süngere temas eden yüzey alanı L'ninkinden büyük olmalı ki basıncı az olsun, doğru. K tuğlasının süngere yaptığı basınç L tuğlasınınkinden büyüktür, doğru, çünkü çok batırmış onu, çok çöktürmüş. Dolayısıyla üçü de doğrudur. Doğru cevabımız Edirne. Geldik. Bir arabanın fren sistemi şekildeki gibi modellenebilir. Burada sürücü pedala basarak kuvvet uygular. Bu kuvvet pedalın bağlı olduğu ana silindir ağzında basınç oluşturur. Çok güzel. Şurada basınç oluşturduk. Oluşan bu basınç içeride bulunan hidrolik sıvı yağ tarafından fren disklerine iletilir. Tamam, şu taraflara şöyle iletiliyor. Fren diskleri de basınç ile yüzeyle elde edilen kuvvet sayesinde aracın durmasında etkili olur. Balataları bastırıp o da ortadaki diskin dönmesini engeller. Buna göre sistem Pascal prensibi gereği basıncın iletilmesi ilkesiyle çalışır. Evet, sen bir taraftan basınç uyguladığında diğer tarafa bu basınç iletiliyor. Yüzey alanı artırdığında total kuvvetin daha büyük olmasını sağlayabiliyorsun. Şekilde gösterilen kampanadaki fren papuçlarını iten etki basıncın yüzeyin her tarafına aynen iletilmesiyle oluşur. Aynen. Aynen öyle. Kampanalı fren şu aradaki diskleri dışarı doğru itilip dönüşü ne yapıyor? Engelliyor. Bu da doğru.
Sistemde hidrolik yağ yerine su kullanılsaydı pedala basıldığında oluşan basıncı su kampana pabuçlarına iletemezdi. Hayır, iletirdi. Fakat kaynama noktası düşük olduğu için ısınan bu sıvı, çünkü bu sıvıyı sen sürekli kuvvet uygulayarak ısıtıyorsun. Isınan bu sıvı buharlaşma eğilimine girer. Kaynama noktasına gelirdi. İçeride basıncı artırırdı. Dolayısıyla ekstra tehlikeler doğururdu. Dolayısıyla kaynama noktası daha yüksek olan yağ gibi akışkanlığı yüksek, hemen buharlaşmayacak sıvılar kullanılması tercih edilir. Doğru cevap 1 ve 2 ile bol olacaktır diyoruz. 4. Aynı maddeden yapılmış içleri dolu K, L, M cisimleri yatay zemine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. K, L ve M cisimlerinin taban alanları sırasıyla 2A, A ve 2A olduğuna göre cisimlerin zemine uyguladıkları basınçları PK, PL, PM arasındaki ilişki nasıldır? Ne yapacağız? Bunların ağırlıkları vermiş mi? Aynı maddeden yapılmış. İçleri dolu. Ağırlıklarını ben hesaplayacağım o zaman. Nereden hesaplayacağım? Hacminden yola çıkacağım. Ya da düzgün geometrik şekle sahip ya. Düzgün geometrik şekle sahip katı bir cismin basıncını da HDG'den hesaplayabiliyorum. Aynı maddeden yapıldıkları için K'nın ve L'nin basınçları eşit. M'ninkinden ne olacaktır? Büyük olacaktır çünkü yükseklikleri fazla. O yüzden ne diyoruz? PK eşit PL büyük PM. Şu şekilde basıncı işaretleyebiliriz. Devam ettik. Ne diyor? Yatay tabak üzerinde olan homojen pastadan önce düzgün olarak bir dilim, daha sonra iki dilim keserek misafirlere ikram edilir. Buna göre verilen durumlarda kalan pastanın yatay tabağa yaptıkları basınçlar P1, P2, P3 arasındaki ilişki nasıldır? Hepsi eşittir. Hepsi eşittir. Neden biliyor musunuz? Biz bunu daha önce şöyle yaptık. Şöyle bir kübümüz var. Bunun basıncıyla bunun basıncı, bunun basıncı, bunun basıncı ya da bütün olarak düşünürseniz bütünün basıncı neydi? Aynıydı. Bu bir bütünken sen bunu düzgün düzgün kesersen de parçaların basıncı bütünün basıncına eşit oluyor. Çünkü yan tarafa doğru büyüdüğünde yüzey alanıyla beraber doğru orantılı olarak ağırlık da arttığı için ağırlık bölü yüzey alanı değişmiyor. Dolayısıyla burada pastaların basınçları hep aynı. İnce kestin, kalın kestin. Verev kesmedin. Ne demek verev? Böyle çaprazdan şu şekilde kesmediysen pasta dilimini şöyle kesmediysen üst tarafı kalın, alt tarafı ince. O zaman hepsinin basıncı ne olacak? Eşit olacak. Öyle kesseydin verevden o zaman basınç az da olabilirdi, çok da olabilirdi. Gelelim 6. sorumuza. Günlük hayatta karşılaştığımız bazı araçlar aşağıdaki gibidir.
Paletli iş makinesi, yolcu treni, tır. Buna göre verilen örnek hangilerinde hareket ettikleri yüzeyde basıncın azaltılması amaçlanmıştır? Hepsinde var ya. Tırda bir sürü teker kullanıyorsun. Yük ağır. Basıncı azaltmalısın ki tekerler onu taşıyabilsin. Yolcu treninde bir sürü teker var. Daha fazla noktadan temas edip basıncı azaltıyorsun. İş makinesinde palet kullanıyorsun. Yüzey alanı artıyor. Basınç azalıyor. Çamura falan batmadan ilerlemeyi sağlıyor. Hepsinde basıncın azaltılması hedeflenmiştir diyoruz. Geldik. <clears throat> Aynı yükseklikte KLM sıvılarıyla dolu taban alanına verilen kapların taban oluşan sıvı basınçları eşitse, sıvıların yükseklikleri de aynıysa sıvıların öz kütleleri de eşit. Çünkü sıvı basıncı ne? HDG. Her koşulda HDG. Düzgün katılarda HDG'yi kullanabiliyorum ama düzgün katılarda. Ama sıvıların hepsinde HDG'yi kullanabiliyorum. Dolayısıyla bunların hepsinin yüksekliği aynı. Basınçları da aynı. O zaman ne olacaktır? Öz kütleleri de kesinlikle aynı olacaktır. 8. Bir öğrenci özdeş küplerini birbirine yapıştırarak oluşturduğu sistemleri kum zemin üzerine yavaşça koyuyor. Buna göre KLM sistemlerinin kumda bıraktığı izlerin derinliklerini sıralaması. Basınca bakacağım. 3, 6, 6G bölü, şöyle yazalım. Birincisindeki basınç 6G bölü 3S. Yani 2G bölü S. İkincisinde basınç 4G bölü 2S. Yani 2G bölü S. Oha, üçüncüsü de 2G bölü S. Hepsinin basıncı aynı olduğuna göre hepsinin gömülmesi, batması aynı olacaktır diyoruz. K eşittir L eşittir M. Dokuzuncu ve son sorumuz bu testte. Öz kütleleri D2, D3'te olan sıvılardan şekillerdeki K, L ve M kaplarına sırasıyla 3H, 2H, 2H yüksekliğinde konulmuştur. Buna göre bu kapların tabanlarında oluşan sıvı basınçları arasındaki ilişki nasıldır? Yazıyorum. 3H çarpı D çarpı G burası. 2H çarpı 2D çarpı G burası. 2H çarpı 3D çarpı G burası. Eğer direkt şöyle bakacak olursan buraya desek ki 3P, buraya desek o zaman 4P çünkü 2 çarpı 2'si var. 2 çarpı 3'ten 6, burası da ne olacak? 6P. M büyük, L büyük, K. Bu şekilde ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Geldik örnek 15. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.